Hanımlar, beyler, gerçekten çok uzun süredir peşinde olduğumuz bir hanımefendiyi davet edeceğim. Alkışlarınızla Derya Uluğ geliyor. Hoş geldin. Evet. Bir böyle bir çığlıklar bir başladı, sonra seni görünce bir tur daha başladı. Fark ettin mi o?
Evet, fark ettim. O yüzden heyecanım arttı.
Evet, çok zannediyorum çok şık olduğun için. Hoş geldin, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi valla, fena değil. İdare eder. Çok heyecanlandım yine. Niye böyle olduysa.
Ya ay öyle yapma, ben de heyecanlanırım.
Yapayım yapayım da.
<laughs>
<laughs> Peki şöyle bir bilgiye rastladık ee, seninle ilgili. Bulgaristan ve Arnavut kökenli e, göçmen bir aileye mensupmuşsun.
Yunanistan'la Arnavut.
Yunan, Bulgaristan değil.
Bulgaristan değil.
Yunanistan'mış. <laughs> Yunanistan ve Arnavutluk. Güzel. Arnavut inadın var mı?
Vardı, yani da, vardı demiyorum, hala var da yüksekti.
Ha?
Her geçen gün onu törpülemeye çalışıyorum.
Ha, kontrol etmeye çalışıyorsun onu.
Evet. Evet, evet. Eskiye göre çok azaldı. Yani eskiden sırf inat için biri bana hani atlayamazsın buradan dese atlayacak durumdaydım.
<laughs> Gerçekten Allah'tan dememiş kimse.
<laughs> Sırf inat olsun diye. Evet, iyi ki demediler ve şu an buradayım.
Çocukluğundan beri futbol hayranıymışsın.
Evet.
Koyu Fenerbahçelisin diye bir notumuz var.
Evet.
Maçları takip eder misin?
Çok.
Ha, o kadar.
Aşırı. Yani eğer turnedeysek, konser yolundaysak ya da sahneye hazırlanıyorsam hemen açarım telefondan. E, mutlaka izlerim yani.
Oh.
Bazen sahnede izlemişliğim var.
Yoktur.
Yani evet, <laughs> gerçekten. Hani tabii ki de büyük festival sahnelerinde değil de işte daha böyle kontrolü olabilir yerlerde şöyle bir nota sehpasının köşesine koyup oradan böyle kaç kaç oldu falan dediğimiz oluyor önemli maçlarda.
Aha. Arada kontrol. Çok iyi.
Elimizden geldiğince izliyoruz ya. Çünkü çok seviyorum, futbolu seviyorum ben.
Harika. Gerçekten şey e, şaşırtıcı bir bilgi oldu. Niye öyle olduysa aslında gelen konuklarımızın tamamı futbolla ilgiliymiş gibi bir şey var, biliyor musunuz? Gelen herkes özellikle yani hani kadın e, misafirlerimizi böyle bir hani şey gibi, eskiden öyleydi ya, aman kadınlar futbol aman falan. Yemin ederim daha sertler ha. Yani işte bir Öykü Galatasaraylı mesela, çocuğun Fenerbahçeli olursa ne dersin e, dedik.
Yanlış düşünmüşsün oğlum derim.
<laughs>
Çok iyi, çok iyi.
Yani öyle...
Yani benim beş tane yeğenim var.
Aha.
Ee, ablamla abimin çocukları mesela onların doğdukları andan hafif böyle bir kendilerini bilmeye başladıkları andan itibaren böyle sürekli anne babadan gizli <clears throat> özellikle abimin çocuklarını, çünkü abim Galatasaraylı olduğu için böyle gidip yaşa Fenerbahçe falan böyle hani, <laughs> hani çocuklara böyle aşı, aşılamaya çalışıyorum ama onlardan yana başarılı olamadım.
<laughs> Bilinçaltına yerleşsin mi? Ha, dur bakalım, daha başlardayız ya.
Gerçi olsalar da dert sahibi etmeye gerek yok insanlara.
Evet, bir de öyle bir konu var maalesef, değil mi?
Evet yani.
Kendinden boşanma sebebin ne olurdu?
Ben benle evlenmezdim. E, evlenmezdim yani ne bileyim hani evine hiç vakit ayıramayan biriyle evlenmeyi istemezdim herhalde.
Senle evlenme. Niye? Ha, ha evet, öyle düşününce.
Evet.
Peki, sevgilinin günlüğünü bulsan okur musun?
Eskiden olsa okurdum. Şu an böyle bir göz ucuyla belki bakarım. <laughs> Yani.
O okurum oluyor Derya.
Ya yok çok şey yapmam.
Hanımlar beyler, sizce yeterince dürüst müydü?
Beni seviyor herhalde çok. <laughs> Kişi kendinden bilir işi dedi, hemen cevap verdim. <laughs> Oo, bir rahatım sana anlatamam İbrahim.
Gerçekten.
Ben şu an neredeyim?
Peki e, şey, baba kız olarak zaten bir uzak mesafe ilişki yaşamışsınız diye bir notumuz var.
Ay şu an duygusallaştım. Şey, evet.
Gerçekten özür dilerim.
Ay estağfurullah. Ya şöyle bir şey var. İlk yıl, ilk yıllarda da zaten ne olduğunu anlamadım. Babam iş için yurt dışına gitmişti.
Hı.
Sonra böyle bir beş altı ayda bir geliyordu ilk başta. Sonra daha uzun süreler e, olmaya başladı. E, sonra başka bir ülkeye gitti. Hala da yurt dışında bu arada. Ben dokuz yaşından beri babam yurt dışında.
Hmm. Aa.
E, işte yılda bir kere pandemiden dolayı işte iki yıl göremedik, gelemedi falan. E, kendimi bildikten sonra bazı kızgınlıklarım olduğunu fark ettim ona.
Hmm.
İşte böyle bir hani erkeklere karşı tepkili olduğumu fark ettim ve bir aydınlanma günüm oldu benim. Ee, böyle her şeyi kırıp döktüğüm, isyan ettiğim hayata. E, o günden sonra o, o her şeyi, olumsuz tüm duyguları e, bir kenara attım ve dedim ki yani her şeyde bir hayır var bu hayatta. Belki de e, dip dibe olsaydık ben bu kadar her istediğime koşamayacaktım. Her istediğimi yapamayacaktım. E, o yüzden o özgürlük alanım belki bana bir hayır sundu bu açıdan. O yüzden ilişkimiz zaten çok sağlam, hiçbir zaman kopmadı.
Hmm.
Çok güçlü. O yüzden artıları, eksileri çok oldu. Şimdi ben artılarını düşünüyorum daha çok.
Ay ne tatlı anlattın ya Derya. Gerçekten e, benim de genzim yandı diyerek.
Şimdi ağlarmışım onun üstüne.
<laughs> O bu program değil.
<laughs>
<laughs> Peki, aslında her şey sekiz yaşında bir ses yarışmasına girmenle başlıyor e, gibi. Yarışmada söylediğin şarkıyı hatırlıyor musun?
Evet, unutur muyum?
Ne, ne hangisiydi?
Şimdi o yaşta ne işim var o şarkıyla diyeceksin de.
<laughs> Gerçekten.
Ee, başın öne eğilmesin, aldırma gönül.
<laughs> Sonra da diyor ki beni on üç yaşında sandılar. <laughs> Yine iyi az sanmışlar.
Ya evet, gerçekten onu söyledim. O şarkıyı niye biliyorum onu da bilmiyorum. <laughs> <laughs> Ama bir de yarışmaya katılıp onunla katıldım.
Yani çelik gibi sinirlerin olduğunu, kolay alevlenmediğini söylüyormuşsun. Sağda solda. <laughs> Yani bir röportajında böyle bir şey demiş. Allah'ım yarabbim. Şu an hala var mı sineye çektiğin şeyler? Yoksa sakin sakin atlatıyor musun?
Daha sakinim. Zaten çok sabırlı bir insanım. Yani yapım öyle benim.
Hı hı.
Ama her geçen gün daha sakinleşiyorum sanırım.
Ne güzel ya.
Şey olarak böyle bir şeylere alev, hatta bazen böyle sinirlendiğim şey sonra böyle çaktırmadan kimseye şey diyorum, bunda bu kadar kızacak ne var ya <laughs> diyorum kendi içimde ama belli de etmiyorum.
Bir kere kızdık çünkü diye.
Ee, evet yani şey yapmıyoruz yiğitliğe.
<laughs>
Ee, o yüzden sakinim genel olarak.
Sana bir sürprizimiz var Derya. Hanımlar, beyler, Caner geldi.
Merhaba.
Nasılsın Caner?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Biz de gayet iyiyiz.
Evet.
Yolunda mı her şey?
Yolunda çok iyi.
Derya Uluğ'u tanıyorsun.
Evet, evet tabii ki de. Ona şarkı yazdım yani eğer izin verirseniz.
Bana.
Derya Hanım'a şarkı yazdın.
Evet, çok güzel oldu.
Aa.
Hayırlısı olsun.
Mikrofonu ilk aldığında daha küçücük bir çocuktu. İnce ve uzun boynu, maşallah adeta bir kuyu. Ayrılık acısı çekenler konserinde alır soluğu. Ne kadar ortak yönümüz var. Mesela tahmin et, ben de balık burcu. Konsere gittiğinde çok sevinmişti Bolu. Memleketime neşe götürdün, teşekkürler Derya Uluğ. Vakit ayırmaz dinlenmeye, hiç bitmez yoğunluğu. E kolay kolay olunmuyor koskoca Derya Uluğ.
<laughs> Ay çok, çok tatlı ya.
<laughs> Teşekkür ediyoruz Caner.
Harika.
Peki, Asil Gök'le olan ilişkiniz için hayatımın dönüm noktası demişsin. Böyle birlikte e, yani işte partner olduğun insanla beraber de çalışmak nasıl bir şey onu da merak ediyorum ama beraber bir şey üretmek nasıl bir şey?
O çok özel bir şey. Yani müthiş bir şey.
Hı hı.
Yani hani en basitinden insanlar evine alıp bir tane bir mobilyayı bile birlikte kurmaktan zevk alır eşiyle.
Evet.
Ee, hani bir de zor bir şey bu arada, yaka, yakalaması zor. Ee, çünkü yani kavgalar, gürültüler oluyor. Sen orayı öyle yaptın, ben burayı böyle, burası kötü oldu ya da sen benim yaptığımı beğenmedin mi gibi <laughs> savaşlar oluyor. Ama e, gerçekten çok özel ve çok güzel. Benim de bu konuda kendimi çok şanslı hissettiğim bir durum bu.
Ya Derya, e, şey aslında sonuna geldik seninle geçireceğimiz vaktin.
Geldik mi?
İyi ki geldin, bizi kırmadın.
Ne demek?
Şimdi e, tabii ki e, Derya Hanım buraya kadar gelmişken şarkı söyletmeden kendisini göndermeyeceğiz abi.
Hanımlar, beyler, gerçekten bayılacağınız bir beyefendiyi çağırıyorum şimdi. Alkışlarınızla Cemal Can Cansever.
Merhaba herkese, iyi akşamlar. Merhaba, merhaba, merhaba. Çok heyecanlandım. <laughs>
Ne haber, nasılsın?
Aa, iyiyim. Sen nasılsın?
Hoppa!
Hoppa, bir şey olmaz, yok.
Düşmüyorsun, merak etme, düşmeyeceksin. Fena değilim vallahi. Ee, çığlıkları duyduğun zannediyorum.
Evet, duydum. Şöyle bir bakayım etrafa. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sizi izledim içeriden.
Cemal ismini dedenden alıyormuşsun. Can ismi de Fenerbahçeli Can Bartu'dan gelmiş.
Evet.
Şimdi sana biz ne diyoruz? Cemal mi diyoruz, Can mı diyoruz?
Bana hiç fark etmez. Ben e, bu zamana kadar hep Can'ı kullandım. Aile, ailemde de hiç bana Cemal dememişlerdi.
Ha.
Öğrenim hayatımda da hiç Cemal dememişlerdi.
Şimdi çocukluğunda bir dönem Foça'daki Fenerbahçe altyapıda kalecilik yapmışsın.
O yalan. Ben onu yalan söyledim. Hayır, o da öyle değil, o da öyle değil. Bir dakika, bir dakika, bir dakika şimdi. Ben hep özenmişimdir böyle bir sporcu olayım, şunu yapayım, bunu yapayım diye. Hep böyle sporcu kariyerlere çok özen, özenerek büyüyen bir çocuktum. Sonra annemi bir şekilde ikna ettim. Hemen arka bizim arka sokakta bir tane böyle e, futbol okulu açıldı. Yazın Foça'ya gidiyoruz. E, yazın Foça'ya gittiğimizde böyle bir futbol okulu açıldı. Ben de kayıt olayım, kayıt olayım, kayıt ama hiçbir yeteneğim yok yani. Hani mahalledeki futbol oynamalarına da hiç katılmıyordum. Hani daha çok hani böyle havuz başında mankenlik işte o o etkinliklerde vardım. <laughs> Ama bir heves, bir heves işte. Ondan sonra yazdırdım kendimi oraya. Ve şişman bir çocukluğum vardı, kiloluydum. Herhalde hoca beni e, daha genişim ve diye kaleye aldı.
<laughs> Top çarpar bari de.
Başarılı da oldum. He, aynen yani sen dur sadece dedi. Yani hani bir kısmını kapatıyorsun gibi. Hani bir kısmını kapatırsın diye beni kaleye aldı. Hiç yani hiç bir şeye bakmadan. Öyle bir bir haftalık, bir hafta falan gittim. Bir hafta böyle iki hafta falan gittim. Öyle bir kariyerim oldu.
O kadar.
Ama bana böyle bir kart verdiler böyle Fenerbahçe'nin. Böyle hani sanki böyle o zamanlar böyle tescilli milli şeyleri vardı.
Hı hı.
Herkes böyle hava atardı birbirine. Bana da o kartı verdiler. Ben de dedim ki işte ben de sporcuyum.
Peki hala ilgili misin diyeceğim de o zaman da çok ilgili gibi değil misin?
Böyle bir geçmiş var. Değilim, hayır hiç. Evet.
Evet.
Evet, kilolu bir çocuk olduğum için beni öyle kaleye koydu hocam.
Harika.
Selam olsun hocama. Ama bak Survivor'da birinci oldum. <laughs>
Telefonu gönül rahatlığıyla sehpanın üzerine koyabilir misin? Yoksa şimdi...
Direkt koyarım. Şifrem de sıfır sekiz elli. Hiç çekinmem. Hiçbir şeyden çekinmem. Direkt koyarım.
Gayet iyi.
Evet, hiç çekinmem.
Ee, ben çekinirim. <laughs>
Ha. Çekinebilir, bazı insanlar çekinir.
Peki ben de çekinmem diyen var mı aranızda?
<laughs> Var mı? Ya.
Üç kişi kadar. Ters çevirenler elini kaldırabilir mi? Müthiş bir ekibiz.
Ama bu ters çevirenler mutlaka bir şeyden patlamıştır. O yüzden ters çeviriyordur. Bak ben hemen gözün içine baktım, anladım.
Değil mi? Neyden patladınız?
Evet. Bir arkadaşı farklı bir arkadaşının dedikodusunu yapmış.
Mesela.
Bak nasıl anladım? Farklı bir arkadaşının dedikodusunu yapmış. O arkadaşına patlamış.
Tam aynen.
Sonra arada kalmış ama küsmemişsindir.
Tam olarak bunlar. Evet ve yakın arkadaşlarım da iki kız.
Küstünüz mü?
Yok yani ben hallettim.
Bak küsmemişler.
Aynen bu ama şey hiç bardağı açmadan bakar Cemal Can.
Ha?
Evet, çok iyi.
Bir böyle üstünden böyle bir lekesine bakar kahvenin.
Ben hep bakarım o.
Öyle koyar konuşur. Ne oldu? Kendi programına mı başladın orada?
<laughs> Hayır, bana dedi ki kişi kendinden bilir işi dedi. Hemen cevap verdim. <laughs>
Romantik bir akşam yemeğinde karşındaki ne yaparsa senin tadın tamamen kaçar.
Hiçbir şey yap. Hiçbir şey. Kaçmaz benim tadım.
Aa,
İsterse eliyle yesin, isterse ayağıyla yesin. İsterse geğirebilir, isterse gaz çıkarabilir. Hiçbir şey de kaçmaz benim tadım.
anladım. Bu bir yokluktan değil, değil mi? Yani
Yokluk görmüşlükten ama o yokluğu görmeden önce de ben böyle bir çocuktum.
yok yok o yokluk değil Cemal Can.
Ne yokluğu?
Romantik bir yokluktan değil, değil mi? Yani tamam artık ayağıyla da yese çok tatlı bu falan.
Ha bu romantik bir yemek. Ha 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 romantik yemek.
Evet evet. Evet evet.
Hiç takılmam böyle şeylere. Hatta doğal olmasını daha çok tercih ederim.
Diyorsun.
Evet, en başta doğal olmasını, akışın doğal.
Bu işte spagettiyi böyle lalap bir ağzına yapıştırsa okey.
Hiç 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 hayır hayır. Evet, her şey okey.
Harika. Ulan burada benim ne işim var diye düşündüğün bir ortamda bulundun mu?
Evet, benim hayatım biraz garip. Evden çıktığım e, her an bana bunu hissettiriyor.
Ah.
Evet. Yani bir anda diyorum ki mesela ben şu an neredeyim? Öyle bir şey oluyor yani. Hani bir gün mesela atıyorum sabah uyanıyorum, bir günümü gümrükte geçiriyorum. Gümrük müdürleriyle çaylar içiyorum, kahveler içiyorum, sohbetler ediyorum, gümrük sohbetleri ediyorum. Ondan sonra personelle arkadaş oluyorum. Mesela bu benim için çok garip bir şey. Ama ondan sonra diyorum ki işte garip işte hayat.
Cemal Can bu hepimiz için garip bir şey.
Evet, evet tuhaf yani.
Aşırı sıkıldığın bir date'ten kaçamadığın oldu mu?
Yok, hemen kaçarım.
Ha.
Hemen bir şey uydururum, kaçarım.
Ne Ne gibi mesela?
Ha, beni ara, ben şuraya gitmem gerekiyormuş.
Ha, okey.
Hemen bir senaryo yazar kaçarım.
Okey. Onu ben de yapıyorum ya bazen.
O, onu, onu gelemiyorum yani.
Evet.
Date değil bu, her şeyde geçerli. Yani e, beni aşağı çeken bir yerde asla durmam. Bence hepinize tavsiye, bunu yapın. Hayır, asla hayır diyemeyen biriydim. Ben artık öğrendim. O kadar mutluyum ki.
Gerçekten.
Aa, bir rahatım sana anlatamam İbrahim. O kadar rahatım ki size anlatamam. Hayır diyebiliyorum artık. Mesela sen bana bir şey sor. Bize gelecek misin de?
Bize gelecek misin?
Hayır. <laughs> Biz bir mutlu ediyor beni. Öğrenmeniz gerek. Bence bütün insanların bunu öğrenmesi gerek.
Çok haklısın. Yani çok anlatma yöntemin çok tuhaf olsa da
Evet, hayır diyebilmeyi öğrenmemiz lazım. Hayır. İstemiyorum ben, hayır. Bu kadar.
sağ profilini daha çok sevdiğini söylemişsin.
Ah evet.
Buna karar vermek için ayna karşısında ne kadar zaman geçirdin?
Çok. Aynaları bildiğimden beri diyebilirim bu sorunun cevabına. İbrahim, yüzümün her köşesini izledim biliyor musun? Kendimi bildiğim andan beri yani ayna ve ben, hani ben kendim farkındayım ve ayna bu ya. İnceliyorum buradan şöyle baksam, buradan şöyle baksam, buram biraz daha düşük diyorum. Ondan sonra diyorum buradan daha sert bakabiliyorum. Yani böyle böyle öğrendim.
Peki çaktırmadan bakma konusunda bir ile on arası ne kadar iyisin?
On. On, onun üstüne on. Şöyle bir şey oldu. Ben küçükken çok gözlük takmak istedim. Çünkü arkadaşlarım e, hep gözlük takıyordu ve hep onlara özendim.
Hmm.
Ondan sonra dedim ki bir gün aileme ne desem beni şey yaparlar. Beni bir gözlükçüye götürürler.
Hmm.
Göz doktoruna. Dedim ki anne ben göremiyorum dedim yani böyle bir zorluk çekiyorum görürken falan filan. Annem de ha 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 hemen işte hemen İrfan bilmem ne hemen aradılar doktoru falan filan. Biz gittik doktora. Neyse doktor annemleri almadı, bana bir şeyler okutuyor falan filan. Ben de şimdi hırs yaptım. O bunu okutuyor. Evet S, L, A, küçük Ö, küçük N. Hepsini okudum. Adam dedi ki anneme bu dedi İyiden daha da iyi görüyor yani. İyi gördüğümü biliyorum. Şimdi dört masa öndekinin kağıdına bakıyorum kodlamadan. Orada bakıyorum ben onu tık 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 şey yapıyorum. Kendimi biliyorum farkındayım ama belki hani yedirirsem diye öyle bir anım vardı.
Yeah.
Gözlerim iyi görüyor.
Aynen.
Çaktırmadan da bakarım.
Ayrılık konuşmalarında iyi misindir?
Hı. Hayır galiba.
Ya.
Aa. İşte bak ona hayır diyemiyorum galiba.
Ayrılmayı söylediğinde karşıdan yok derse biri şey olmuyor.
Evet. Evet.
Anladım. Bir duygusallaştık mı sanki öyle?
Hayır. Yok.
Bize öyle adam bir enerjisiyle bizi bir o tarafa vuruyor, bir bu tarafa vuruyor. Bir şey anlatıyor yüksek, sonra yavaş söyleyince ağlayacağız galiba bir dakika gibi bir şey oldu.
Hayır.
Ayrılık konuşmalarında iyi değilsini anladık.
Hayır.
Karanlık yanın hangi durumlarda açığa çıkar?
Yok ben karanlıktan çok korkarım.
Karanlık yok. Hep aydınlık. Evet. Ay. Yok.
Yok hiç karanlık.
Se ben karanlık. Aa.
Tamam.
Ben yapamam.
Şimdiye kadar aldığın en garip iltifat neydi?
Ayağıma iltifat ettiler.
Kulağıma söylemek ister misin?
Hayır. Benim ayağımı bilmiyorum. Bileniniz var mı? Hani benim ayağımı da... Ha, benim ayağımı da beğenmezsin. Hani Allah vermiş. Ama ben de onunla hani bir şekilde alışmışım. Yani bir organım yani. Bakıyorum sürekli, görüyorum duşta. Yani yazın sürekli görüyorum. Yani ayağımı da beğenen var. Demek ki beni seviyor herhalde çok. <laughs>
Peki en sevdiğin küfür hangisi?
Ee, severim. Size bunu tavsiye edeceğim. Bu çok küfür değil. Böyle ilk ilk ağzıma bu geliyor. Uşt diyorum. Uşt diyorum.
Hı hı.
Ondan sonra bunu bir...
Biplememize gerek olmayan ilk küfür.
Evet.
Gerçekten harika.
İlk bunu diyorum. Ondan sonra şimdi bipli. Ee, ondan sonra da dolu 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 böyle.
Ağzı dolduruyor. Evet.
Evet.
Şimdi ilk uşt.
Ama uşt en iyisi bak, en iyisi.
İlk uşt.
Canlı bile söyleyebilirsin. Uşt.
Sevgilinin günlüğünü bulsan okur musun?
O hemen önüme çıkar benim o. Bir şekilde.
Nasıl haberi gelir? Ne?
Yok, bulurum ben.
Ha, aramadan.
Evet. Ararım. Evet. Ya. Benim karıştırma huyum var her yere. Her yere. Ama yakın dostlarım mesela. İlk kez gittiğim bir misafirlikte bunu yapmam. Evet. Ha kötü bir şey değil bu bak. Bu kötü bir şey değil.
Ay.
Hayır. Mesela yani mesela çok yakın arkadaşımın evinde oturdum.
Evet.
Tuvaletteyim ve dolap çekmeceleri yanımda mesela. E şöyle göz ucuyla böyle bakıyorum içinde havluları düzenli mi? Mesela ne deterjan kullanıyor onu kokluyorum. Böyle huylarım var. Bunu engel olamıyorum ve mesela ablamın evine gidiyorum. Mesela hani bir şey bırakıp çıkacağım. Evi karıştıramadığım için dertleniyorum. Ah diyorum mesela karıştıramadım ne vardı dolabın içinde falan oluyorum. Bir buzdolabını aç kapa. Benim mesela yakın arkadaşlarım bu huyumu bilir. İlla bir dolabı böyle buzdolabını bir açar bakarım. Böyle bir şey. Kötü bir şey değil ama.
Yani şimdi bir şey de diyemedim. Yani kötü bir şey değildir sen yaptığın için diye düşünüyorum da.
Değil, evet. Ay estağfurullah sen de yani ama öyle işte var bir şey.
Şey... <clears throat> Ama sevgilinin günlüğünü
Günlüğünü hemen bulurum, okurum, ee, üstüne de not bırakırım.
gözlerine alamadan dakikalarca baktığın bir şey var mı?
Var tabii birçok şey.
Bir tanesini bizimle paylaşın.
Bazen kendime bakıyorum böyle aynada. Evet ama bu böyle böyle kendimi çok beğendim diye değil mesela bakıyorum diyorum ki daha nasıl farklı olabilirsin, nasıl farklı bakabilirsin falan diye böyle kendimi izlediğim oluyor. Ama faydasını görüyorum İbrahim gerçekten.
Tahmin ediyorum. Zaten hep çok iyi görünüyorsun.
Evet.
Onu biliyoruz zaten.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Ben çok iyi olduğumu düşünmüyorum.
Hanımlar beyler sizce yeterince dürüst müydü?
Her şeyi söyledim. Deterjan kokladığımı bile söyledim burada. <laughs>
Ya Cemal Can annenin lakabı Şipşak Rukiye'ymiş.
Hayatımda gördüğüm en yetenekli insan.
Aa, ondan mı geliyor lakap?
Evet. Çok garip, çok garip yetenekleri var kadın.
Ablam var.
Evet ablam var.
Nasıldı çocukken aranız? Ablan seninle ilgili en çok neden yaka silkmişti?
Ben ablamdan yana yaka silkmiş olabilirim. Çünkü ablamla bizim ya- yaş aralığımız dokuz yaş. Şimdiden anne baba olacaklara tavsiye dokuz yaş bence kardeş arasında yapılabilecek. Beşten sonrası beş plus e, bence tehlikeli yaş. Çünkü artık o küçük anne oluyor.
Ha.
Evet. E, yani o küçük, bak evetleri duydum. Evet, küçük anne oluyor. Çünkü o anne içgüdüsüyle, e, sana kardeş içgüdüsüyle değil, bir anne içgüdüsüyle yaklaşmaya başlıyor.
Hmm.
Yani böyle şimdi şimdi böyle son beş senedir e, çok yakın iki arkadaş olduk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.